Yıllarca didinip çalışıp zar zor bir ev aldınız değil mi arkadaşlar? Gönlünüze göre yaptırmak istiyorsunuz ve böyle bir tasarıma denk geldiniz ve bu konuda hiçbir bilginiz yok. Size mobilyacı bu tasarımı yaptı. Siz de yani dışarıdan güzel görünüyor gibi değil mi arkadaşlar? Bunu kabul ettiniz ve bu mutfağı kullanmaya başladınız. Bakın burada bir tabak çalkaladınız, bardak. Değil mi arkadaşlar? Bu evye burada. Bulaşık makinesi de bakın ne kadar uzakta. O çalkaladığınız bardağı bulaşık makinesine götürürken bütün yerler battı. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Yani bulaşık makinesi evyenin kardeşi gibidir. Sürekli yan yana olması gerekiyor. Nereye koymuş? Ya bunu nasıl kabul ettiniz hanımefendi? Yani bu tasarımı bilmiyorum. Başka bir şeye bakmaya bile gerek yok. Yani bu nasıl olabilir? Ocak da zaten yanlış. Ocağı da buraya ortalamanız gerekiyordu. Yani görsel olarak da güzel değil zaten. Ya bu tasarım hiç olmamış. Hiç bunu görmemiş olayım. Hiç bunu böyle bana atmadığınızı farz ediyorum. Yeniden baştan tasarlasınlar. Böyle bir şey olamaz. Mutlaka bir uzmandan destek alın. Mutfağınız baştan sınıfta kalıyor.